Sizin dünyada ne diyorsa ben bilemem. İlişkecik mi, tek gecelik mi, röpleşanmır mı, fik fik mi, erke döner gece mi? Artık. <laughs> Neredeyse geçmiş olsun.
Küçük ev aletleri rektörü sektörü. Küçük ev aletleri reklamı demek. Küçük ev aletleri güzellik sektörü. <laughs> Küçük ev aletleri reklamı. Allah'ım ya. <laughs> Tamam tamam tamam. Ki bu surat on sekiz kırk beş yaş arası A B grubu kadınlar demek. Rating demek. Gıda, giyim, <laughs> mefruşat. Küçük ev aletleri sektörü reklamı demek hocam.
Bu suratta.
Küçük ev aletleri sektörü reklamı demek.
Bu suratta. Zirveye çıkınca tiyatrodan istifa edip parasız kalıp tekrar geri dönmüşlük demek.
Gürültü yasak. Alkol belli bir milimetri milimetreyi. Mililitre o. Ee, yönetimi sıkıcı. Sıkıcı.
Aa, aç insan her şey yapar. O saat bunun bir yıllık kazancı. Kaç dakika li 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 diyecek o bu saat için. Sen bir hesap yap, kaba hesap yap. <laughs> Kalçasında çevirmiştir o.
Yok yok.
Evet. Oo!
Ne oldu be?
Ne bileyim ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Zombi mi oldum? Zombi oldum ya. Ya ne bileyim böyle.
Peki çiçeklerle ilgili bir
Bayıldım babacığım. Sizdeki bu sinemadaki sosyalizm külliyatı başka kimsede yok.
Ne babası lan? Torçun. Torçun mu?
Bayıldım babacığım. Sizin bu sinemada sosyalizm külliyatınız başka kimsede yok. Allah Allah.
Seyrettin mi?
Bayıldım babacığım. <laughs> Ben yapamıyorum.
Hayırdır?
Canım oğlum, Orçun'um benim. Sana verdiğim...
İyi akşamlar. Ne oluyor burada ya?
Güzelim.
Hmm. Popo kaldıran taytlardan sonra başıma gelen, hayatta başıma gelen.
Zaten dur be ağzına dövem şunu! Piç kurusu! Okey. Ne yapıyoruz?
Karakola gidelim. Ben bu işin peşini bırakmam. O insanın başını terazide götür. Başını terazide.
Aa, niye tarağcı dedim?